Şimdi sizlere sevgili seyirciler bana da bugün 17.12'de gelen bir mesajdan bahsedeceğiz. Fenomen soruşturmaları var ya, dolandırıcıların yeni ekmek kapısı oldu. Öyle ki gündemi takip eden dolandırıcılar şimdi de fenomenleri soruşturan MASAK adını kullanarak sahte mesajlar atmaya başladı. Hesaplarınız dondurulmuştur ya da kaynaklarınız durdurulmuştur diyerek insanları ağlarına düşürmeye çalışıyorlar.
Dolandırıcıların son yöntemi fenomen soruşturmaları.
Dolandırıcılar gündemi adım adım takip ediyorlar. Oyunu da ona göre kuruyorlar.
Adınız fenomen soruşturmasına karıştı diyerek MASAK'tan gönderildiği iddia edilen sahte mesajla sizi tuzağa düşürmeye çalışıyorlar.
Gündemi takip etmesi insanları ağa düşüremez.
Gündem fenomenler soruşturması. MASAK da kara para aklayıp aklamadıklarını araştırıyor. Bu da dolandırıcılara yeni ekmek kapısı oldu.
Dolandırıcılar cep telefonunuza bir mesaj gönderiyor. O mesajda hesaplarınız dondurulmuştur ya da MASAK tarafından kaynaklarınız durdurulmuştur yazıyor. Hemen altına da bir link koyuyorlar.
E-posta atıyorlar.
Çok artmış son günlerde özellikle. İnsanların korkularını kullanıyorlar açıkçası.
İnsanlar acaba benim de ismim bu dosyaya karıştırıldı mı? Bilgilerim oraya para aktarma için kullanıldı mı? Korkusu üzerine o linki yönlendiriyorlar.
Korku ve panikle verilen linke tıklandığında
Otomatik bir yazılım yüklenmiş oluyor. Sizin telefonunuzu ele geçiriyor, hesaplarınızı boşaltabiliyor, kimlik bilgilerinizi, verilerinizi ele geçirebiliyor.
Eğitim artırırsanız dolandırıcılığın da sonunu getirebilirsiniz.
aslında yapmanız gereken çok basit.
Asla bu linklere tıklamamak, böyle bir durum söz konusu olduğunda Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmak ya da en yakın karakola gitmek ve bu sayede güvence altına alınmamız son derece önemli.